Merhaba arkadaşlar. Model soru 6 ile karşınızdayız. 6. sorumuz arkadaşlar bir enerji sorusu. Bu enerji sorusunu eminim çoğunuz yapabilirsiniz ama en kısa yoldan yapımını hemen ben size göstereyim. Şimdi arkadaşlar özdeş küpler var. Bunlar bu şekilde yerleştirilmiş. Birinci durumdaki enerjisinin ikinci durumdaki enerjisine oranını istemiş. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız şey kütle merkezlerinin yerden yüksekliğini bulmaktır. Bakın birincinin kütle merkezi burasıdır. İkincinin kütle merkezi burasıdır. Öbüründe burasıdır. Diğerlerinin de bu şekilde alabiliriz. Veya bunları ikili gruplar halinde de yazabiliriz. Ama şimdi arkadaşlar bunlar üst üste dururken birinci parçanın enerjisine ben 1 dersem ikinci parçanın enerjisi 3E olur. Öbürü üstünde bir tane daha olsaydı 5. 1, 3, 5, 7 diye bu şekilde giderdi. O zaman bunun enerjisi de 3'tür arkadaşlar. Ve E1 dediğimiz ifade şöyle yazalım. 3, 3, 6, 1 de bu 7 yapar. Diğerine bakacak olursak bununkisi 1'dir, bununkisi 1'dir, bununkisi de 3'tür. 3, 4, 5. O zaman cevabımız 5 olarak karşımıza çıkar. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler.